Ya her gün resmen bir bilgi bombardımanına tutuluyoruz, değil mi? Peki bu karmaşık medya dünyasında yolunuzu nasıl buluyorsunuz? İşte tam da bu yüzden bugün bu bilgi okyanusunda size yol gösterecek o pusuladan, yani medya okuryazarlığından bahsedeceğiz. Hadi başlayalım. Her şey ama her şey aslında bu basit soruyla başlıyor. Gördüğünüz her şey karşısında bir an durup kendinize sormanız gereken kilit soru işte bu. Yani bir haber başlığı olsun, bir sosyal medya videosu olsun, hatta hatta arkadaşınızın paylaştığı o komik caps bile olsun, fark etmez. Bu tek soru var ya, işte o perdenin arkasına bakmanızı sağlayan ilk ve en önemli adım. E çünkü dijital dünya günümüzdeki haliyle tam olarak böyle bir yer. Düşünsenize, akışınızı kaydırırken saniyeler içinde bir arkadaşınızın tatil fotoğrafından hop sarsıcı bir habere geçiyorsunuz. Oradan size özel olarak hedeflenmiş bir reklama, hatta belki de ne olduğunu bile tam anlamadığınız bir propaganda mesajına. Her şey birbirine karışmış durumda ve hepsi aynıymış gibi görünüyor. E hal böyle olunca da bu karmaşanın içinde neyin gerçek, neyin kurgu olduğunu ayırt etmek neredeyse imkansız hale geliyor. İşte bu kaosa karşı elimizdeki en güçlü araç, en başta bahsettiğimiz o pusula, yani medya okuryazarlığı. Bu ne demek biliyor musunuz? Sadece önünüze konanı pasifçe yutmak değil, onu aktif bir şekilde, bilinçli bir şekilde deşifre etme, yani kelimenin tam anlamıyla okuma becerisi. Ve bu tanımın altını çizdiği en ama en önemli şey şu, artık siz sadece bir izleyici değilsiniz, aktif bir sorgulayıcısınız. Hatta daha da ötesi, kendi mesajını üretebilen bilinçli bir birey haline geliyorsunuz. Peki, tamam tanım güzel ama bu beceriyi nasıl kazanacağız, nasıl uygulayacağız? Gelin şimdi karşınıza çıkan her medya mesajının kilidini açmanızı sağlayacak o beş temel anahtara hep birlikte bakalım. Evet, ilk anahtarımız bu. Ve bu belki de en sarsıcı olanı. Şunu bir aklımıza yazalım. Gördüğünüz, okuduğunuz, izlediğiniz hiçbir şey ama hiçbir şey doğal ya da tesadüfi değil. Her biri birileri tarafından belli amaçlar güdülerek dikkatlice inşa edilmiş birer ürün aslında. Bir haber fotoğrafındaki açıdan tutun da bir filmdeki müziğe kadar gördüğünüz her detay bir dizi seçimin sonucu. Yani onlar gerçeğin ta kendisi değil, gerçekliğin birer temsili. İkinci anahtarımız da diyor ki, bu mesajlar kendilerine özgü bir dil kullanılarak inşa ediliyor. Şöyle düşünün, tıpkı konuştuğumuz dilin kuralları olduğu gibi medyanın da kendine has bir dili, bir grameri var. Mesela kamera açıları, kurgunun hızı, seçilen bir müzik, hatta kullanılan renkler, bunların hepsi aslında birer kelime gibi. Ve bu kelimeler bir araya gelerek bizde belli bir duygu, bir düşünce, yani bir etki yaratmak için tasarlanmış cümleler kuruyorlar.
Üçüncü anahtarımızla beraber denklem biraz daha ilginçleşiyor. Çünkü şimdi işin içine biz, yani izleyiciler giriyoruz. Demek ki bir mesajın ne anlama geldiği sadece onu gönderene bağlı değil. Aynı zamanda onu alana da bağlı. Bizim kendi geçmişimiz, değerlerimiz, hatta o anki ruh halimiz bile, bunların hepsi birer filtre gibi çalışıyor. İşte tam da bu yüzden aynı haberi okuyan iki kişi tamamen farklı sonuçlar çıkarabiliyor. Ya da aynı filmden çıkan iki yakın arkadaş film hakkında birbirine taban tabana zıt yorumlar yapabiliyor. Yani anlayacağınız tek bir doğru yorum diye bir şey yok.
Ve dördüncü anahtar. Hiçbir medya mesajı boş değildir, tarafsız değildir. Her birinin içine bazen çok açık bir şekilde, bazen de gizlice belirli değerler ve bakış açıları adeta paketlenmiştir. Düşünün, bir reklamdaki ideal aile portresi, bir haberde seçilen kelimeler, bir dizideki karakterlerin yaşam tarzları. Bunların hepsi aslında bize belli bir dünya görüşünü sunuyor. Şunu hiç unutmayalım. Medya bize gerçeğin ta kendisini değil, birilerinin penceresinden görünen bir yorumunu gösterir.
Ve geldik beşinci son anahtarımıza. Bu en başta sorduğumuz o neden sorusunun cevabını veriyor aslında. Çoğu medya mesajının arkasında genellikle iki temel motivasyon vardır. Kar ve güç. Ya size bir ürün veya hizmet satarak para kazanmak isterler ya da bir fikri, bir ideolojiyi yayarak kamuoyunu etkilemek, yani güç kazanmak isterler. İşte bu nedeni çözdüğünüz anda mesajın kendisi gözünüze çok daha berrak görünmeye başlar. İşte bu beş anahtarı alıp her an yanınızda taşıyabileceğiniz pratik bir soru çantasına dönüştürebiliriz. Ne zaman bir içerikle karşılaşırsanız bu soruları şöyle bir aklınızdan geçirin. Bunu kim yaptı? Hangi teknikleri kullanıyor? Başkası bunu nasıl anlardı? Hangi değerler var, hangileri yok ve bu mesaj neden gönderildi? İşte bu küçük alışkanlık sizi pasif bir tüketici olmaktan çıkarıp direksiyona geçen aktif bir analizciye dönüştürecek.
Harika. Artık alet çantamızda doğru sorular var, süper. Ama bilmek her zaman yapmak anlamına gelmiyor, değil mi? O yüzden şimdi asıl önemli kısma geliyoruz. Bu bilgiyi eyleme nasıl dönüştüreceğiz?
Bu karşılaştırma aradaki farkı çok net bir şekilde anlatıyor aslında. Mesela hepimiz egzersizin faydalarını biliriz, değil mi? Ama bu bilgi tek başına bizi o kanepeden kaldırmaya yeter mi? Genellikle yetmez. İşte medya okuryazarlığı da tam olarak böyle bir şey. Bu ilkeleri bilmek, evet harika bir başlangıç. Ama asıl değişim, asıl devrim bu bilgiyi her gün karşılaştığımız her içerikte aktif bir şekilde kullanma alışkanlığı kazandığımızda başlıyor. Bakın bu şema meselenin sadece gördüğümüzle sınırlı olmadığını ne kadar güzel özetliyor. Haber okuryazarlığı demek sadece ekranda gördüğümüz son ürünü okumak demek değil. Çok daha fazlası. Gelin şu süreci bir takip edelim. Her şey haberin üretildiği bağlamla başlıyor. Sonra bir üretim sürecinden geçiyor, ortaya bir içerik çıkıyor, bu içerik farklı kanallardan dağıtılıyor ve en sonunda da bizim tarafımızdan tüketiliyor. İşte gerçek analiz bu zincirin tek bir halkasına değil, tamamına bakabilmeyi, bu bütünsel bakış açısını kazanabilmeyi gerektiriyor.
Peki güzel de bu alışkanlığı kazanmaya nereden başlayacağız? İşte size hemen şimdi bugünden tezi yok uygulayabileceğiniz dört pratik adım. Birincisi, kaynağı kontrol edin. Yani bu içeriği kim oluşturmuş, güvenilir birine benziyor mu diye sorun. İkincisi, asla tek bir kaynağa takılıp kalmayın. Aynı bilgiyi başka, farklı yerlerden de kontrol edin. üç. Dile ve görsellere odaklanın. Acaba seçilen kelimeler veya resimler sizde belirli bir duygu yaratmak için mi kullanılmış? Ve son olarak dört. Özellikle sosyal medyada tetikte olun. Yazılanla gösterilen görsel birbiriyle uyuşuyor mu? Bir mantığı var mı? Kontrol edin.
Peki, tüm bu çabanın sonunda ne var? Yani ulaşmak istediğimiz nihai hedef ne? Başka bir deyişle medya okuryazarı bir birey olmak demek tam olarak ne demek?
İşte varmak istediğimiz nokta tam olarak burası. Medya okuryazarı bir birey, medyanın yarattığı dalgalarda savrulan biri değil, o dalgaları kendi hedefleri için kullanan usta bir sörfçü gibidir. Bilginin pasif bir alıcısı olmaktan çıkar, eleştirel bir tüketicisi olur. Medyanın gerçeğin ta kendisine değil, sadece bir bakış açısını sunduğunu bilir. Özetle bilgi akışının kontrolünü tamamen kendi eline alır. Ve bu, hepimizin ulaşabileceği, içinde bulunduğumuz dijital çağdaysa hayati önem taşıyan gerçek bir güç. Evet, böylece bu konudaki incelememizin sonuna gelmiş olduk. Ama sizin için asıl macera şimdi başlıyor. O yüzden bitirirken size son bir soru sormak istiyorum. Birazdan telefonunuzu elinize alıp sosyal medya akışınıza döndüğünüzde karşınıza çıkan o ilk gönderiye öğrendiğiniz bu yeni eleştirel ve bilinçli gözlerle bakmaya hazır mısınız? Bir deneyin. Gördüğünüz şeyin nasıl da değiştiğine kendiniz bile şaşıracaksınız.